Ramazan ayına sayılı günler kaldı. Hazırlıklar yapıldı mı?
Hazırlıklar yapılmasına gerek yok ki. Zaten her şey gittiğin zaman geceleyin de gitsen marketten alışverişini yapabiliyorsun. Ha nedir, Ramazan alışverişi yapıyor, bir de vicdanımızı atıyoruz. Vicdan kalmadı zaten. Bugün et üç gün önce üç yüz liraydı, üç yüz yirmi liraydı. Bugün dört yüz lira oldu. Neden oldu? Ramazan geliyor diye. Biraz milletimizde vicdan yok. Odur yani. Başka da Ramazan zaten başımızdan gözümüz üstüne iyi ki de geliyor yani. Eski Ramazanların havası yok. Mesela eski Ramazanlarda ben burada hurma satıyordum. Kuru hurma satıyordum. Eski Ramazanlarda mesela günde yüz yüz elli kilo, iki yüz kilo hurma satıyordum. Ramazana bir hafta kala. Ama şimdi yok o. Şartlarından dolayı böyle oldu. Bugün her şey iki katına, üç katına çıkınca insanlar artık alı, alım gücü azaldıkça o kadar ki kıdım kıdım kesiyorlar yani. Her şeyden yani aynısı.
Yani insanların sanırım dünyanın biraz dengesinin bozulduğuna işarettir bu yani. Ekonomik sorunlar var, her şey var yani. Dolayısıyla iletişimler zayıflamış. Şimdi bir kurbanlık insanlar alamıyor mesela. Yani hani bizim çocukluğumuzda o şeker şeyi bile bizi mutlu ediyordu yani. Alıyorduk o şeker birer on lira beş lira harçlık. Çok mutlu oluyorduk. Mutluluğu yakalayabiliyorduk ama şimdi mutlu olamıyoruz. Yok.
Eski havalar yok.
Hiç. Ne bayramların var, ne Ramazan'ın var. Hiçbir şeyin eski havası yok yani.
Peki siz Ramazan için herhangi bir hazırlık yaptınız mı?
Vallahi işte tabii ki kendimize göre biz, bizde sıkıntı yok ama bu yetmiyor yani. Şimdi ben iyiysem bitti anlamında böyle bir şey doğru değil yani. Ben iyiyim, komşun iyi değil. Caddede yürüyenler çoğu iyi değil. E, olmuyor o zaman yani. Yakalayamıyoruz o atmosferi. Ben iyiyim, bende sıkıntı yok. Yaptım, hazırlık da yaptım, her şey yaptım. Çok şükür yani kazanıyoruz da. Hani e, bir sıkıntımız yok ama çevremizde görüyoruz insanların yani böyle bakışlarından belli yani zaten. İnsanlar dünyayı terk ederlerken yanlarında götürebilecekleri tek şey anılarıdır. Geriye bırakabilecekleri tek şey, tek şey tecrübeleridir. Biz bunu yani yaşımız var, çok şeyler yaşadık. Dolayısıyla böyle olması gerek. Toplumen iyi olmamız lazım. Komşumuz, üst komşu, alt komşu, caddedeki arkadaşın, herkesin iyi olması gerek.
Nerede yaptık?
Yap.
Ah, yok, emekliyiz. Olur mu? Yani şey var mı? Bir şey var mı?
Paranız yetmedi mi?
Yok, ne? on bin lira bize veriyor.
Hazırlık yapmanıza yeterli değil mi?
Hiç yeterli değil. Diyorduk eskiden, şimdi ama yok, bir şey yok.
Hı hı. Peki eski Ramazanların havası var mı şu anda?
Yok.
Niye yok?
Ya o yoksullukta yok, sen biliyorsun.
Yani maddiyat olmadığı için mi eski havalar yok?
Ha.
Eski havalar olduğu söylenemez. Yani eskiye nazaran çok şey değişti bu.
Eski aramaktayız yani şimdi. Eski dostluk, akrabalık, şeylik her şey değişti yani.
Peki Ramazan için herhangi bir hazırlık yaptınız mı?
Var, hazırlıklarımız var.
Ne gibi hazırlıklar yaptınız?
Ya işte normal Ramazan genelliklerine olan şeyler yani.
Ortalama.
E, bütçeye göre yani. Herkes kendi bütçesine göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani.
Peki yeterli oluyor mu?
Yeterli olduğu söylenemez yani, eskiye nazaran söylenemez.
Çocuğumuzu besleyemiyoruz. Ne Ramazan'dan ne bir şeyden bahsediyoruz.
Niye?
Perişan. Neyin niye? Bir kilo çay beş yüz milyon olmuş. Ben ayda yirmi sekiz milyar para alıyorum. Vallahi markete yetiştiremiyorum. Billahi markete yetiştiremiyoruz.
Peki Rama eski Ramazanların havası var mı?
Eski, çünkü eski, nerede hiçbir şey, hiçbir şeyin tadı tuzu yok.
Peki bunlar niye oluyor?
E başka neden olacak? Neden olacak? Başka ekonomilerin yüzündedir. Başka neden?